Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere Roblox'ta nasıl hile açılır bunu göstereceğim. Hile açmak için ilk olarak bir exploit'e yani hile yazılımına ihtiyacınız var. Ben bu videoda size Xeno nasıl kurulur ve nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Yani Xeno hilesini tanıtacağım. İlk olarak indirmek için arkadaşlar tarayıcımıza geliyoruz. Xeno.now sitesinden, yani buradaki siteden hilenin sitesine gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir sitesi var. Download now diyoruz. Yani özellikleri falan falan yazıyor, güncellemeler yazıyor. Tekrardan download now tuşuna basıyoruz ve buradan birini seçiyoruz arkadaşlar. Link Vertice ikisi de aynı. Buradan neredeyse aynı indirme yöntemini seçiyoruz. Mesela ben bu videoda Link Vertice'ı göstereceğim. Tıkladım. Bekliyorum azıcık arkadaşlar açılmasını. Get Xeno tuşuna basıyorum. Buradan skip'e basıyorum ve burada 10 saniye bekliyorum. Bazen 1 saat bekleme şeysi çıkıyor. 1 saat boyunca yapamıyorsunuz. O zaman buradaki Loot Labs görevini deneyebilirsiniz. Şimdi ben de 10 saniye dediği için hemen yaptım. Get Xeno tuşuna basıyoruz. Buradan Open'a basıyoruz ve insan doğrulaması var. Verify ile Download tuşuna basıyoruz. Bekliyorum arkadaşlar. Hazırlanıyor. Ve gördüğünüz gibi indirmeye başladı arkadaşlar. Şöyle hemen indirilsin. Ve indirildi. İndirince açıyoruz arkadaşlar. Tabi açmanız için arkadaşlar bu WinRAR'ınızın olması lazım. WinRAR'ınız olursa daha iyi olur. WinRAR uygulaması olması lazım. Neyse. İçindeki klasörü arkadaşlar masa üstüne atmamız lazım veya bir yere atın, yani çıkartın içinden. Yoksa çalışmayabilir. Tuttum ben böyle masa üstüne attım arkadaşlar. Şimdi bu indirdiğimiz şeyi arkadaşlar silebiliriz. Gerek yok. Önemli olan burası. Açıyoruz için arkadaşlar. Hileyi açmadan önce bizim yapmamız gereken şey antivirüsü kapatmak. Çünkü antivirüs yazılımları bu tarz hileleri virüs olarak algılar. Üçüncü parti yazılım ve hile olduğu için, ama aslında virüs değildir. Virüs diye algılamasın, çalışsın diye. Sizin virüs güvenliğinizi kapatmanız lazım. Ben mesela Windows güvenliğini kullanıyorum. Kapatmak için buradaki tuşa basınız. Windows logosuna tıkladınız. Açılan sekmede virüs ve tehdit koruması kısmına geldiniz. Ayarları yönet dediniz. En üstteki gerçek zamanlı koruma sizde açık olacak. Ben az önce kapattığım için kapalı. Sizin de kapatmanız lazım. Ondan sonra kapatabiliriz. Kapattıktan sonra artık açabilirsiniz. Sorunsuz çalışır. Xeno'yu açıyorum arkadaşlar. Çalıştır diyorum. Eğer hileye güncelleme falan gelirse çalışmayabilir. Sitesinden tekrardan indirin. Onu da söyleyeyim yani.
Oyuna gelebiliriz şimdi arkadaşlar. Burada ilk olarak çalışması için şuradan Attach tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ve biraz bekliyoruz. Bekliyorum hala. Sağ altta mesaj çıkması lazım ama az önce evet, şimdi çıktı gördüğünüz gibi. Şu anda çıktı yani. Bu mesaj çıktığı için çalışıyor anlamında. Mesela print hello world. Bakalım, gördüğünüz gibi çalışıyor. Çalıştır tuşu şu sağ alttaki en sağda. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Mesela print böyle yaptım. Gördüğünüz gibi bunun yazısını yapıyor. Çalışıyor yani. Hile gerçekten güzelce çalışıyor. Şimdi özelliklerini göstereceğim. Burada ayarlar kısmına başlayalım. Auto Attach, Roblox açtığınızda şu attach tuşunuza basmadan otomatik olarak enjekte etmeye yarıyor. Yani otomatik hile çalıştırmaya yarıyor. Şu Top Must arkadaşlar hile menüsünün hep üst tarafta kalmasını sağlıyor. Ben şu an oyun oynuyorum ya. Şu menü hep üst tarafta kalıyor. Bu hile yeniden başlatıyor. Bu şuradaki hile kodlarını, bu tabları yeniden başlatıyor, resetliyor falan. Tablara gelmiş olursak burada böyle bir sürü şey oluşturup arkadaşlar böyle birden fazla script birden çalıştırabilirsiniz. Sağ tıklayıp silelim. Burada arkadaşlar open var. Buradan Lua yazılımlı olan scriptlerinizi, hile kodlarınızı seçip de buraya yapabilirsiniz. Bu da save file arkadaşlar. Yani burada yazan script'i istediğiniz yere kaydedebilirsiniz bilgisayarınızdan. İşte burası View Scripts, yani script yerini gösteriyor arkadaşlar. Burada hilenin kendi scriptleri koymuş olduğu kendi hile kodları var. Mesela Infinite Yield'ı yapalım. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Çalıştır dedim. Ve gerçekten güzel bir şekilde çalıştı. Menüsü de geldi. Bakalım gerçekten çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi çalışıyor, yani hiçbir sorun yok. Ondan sonra bir şey daha göstereceğim. Buradan şu scripts kısmı var ya, hileler kısmı. Open folder derseniz bunun arkadaşlar kendi gördüğünüz gibi aynı buradakiler, buradaki scriptler burada var arkadaşlar hepsi. Siz buraya script atarsanız eğer istediğiniz kodu hepsi buraya gelir. Hızlıca çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Buna yarar. Haberiniz olsun. Bu videomda arkadaşlar Xeno nasıl kurulur ve kullanılır bunu gösterdim. Gerçekten güzel bir şekilde sorunsuz çalışıyor yani siz de gördünüz. Her oyunda hile yapabilirsiniz yani. Çok güzel bir şekilde çalışıyor hile. Bunu göstermem sadece, bu da temizleme yarıyor. Neyse. O zaman arkadaşlar videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz ve bana destek bulunursunuz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.